Ben bir helikopter. Ama benimki. Dasta sattır. Dasta sattır.
Bak gemilere bak Saatcan.
Gemiler. Çok güzelmiş.
Bak gemiye bak Saatcan.
Ne? Kocaman bir gemi.
Teknede bari bir grup fotoğrafı çekelim teknede.
Tekne de olsaydı ya.
Olur. Mehtap Hanım, grup fotoğrafı yapalım şimdi tekneye binerken.
Saatcan ne kadar çok gemi var değil mi?
Ben binmeyeceğim.
Tamam, şimdi ayarlayalım.
Ben binmeyeceğim ama. Ben burada kalacağım.
Neden?
Ben hayır. Hadi o da gel.
Ne oldu? Kim korkutuyor seni?
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Anneciğim ben
Niye gelmeyeceksin? Salih Hanım oğlunuz gelmeyecekmiş tekne gezisine.
ben vermeyeceğim. Ben soracağım.
Korkulmaz ki, korkulacak bir şey yok.
Ama ben vereceğim, kalacağım.
Burası ne güzel bir yer ya.
Ben de, ama ben çağıracağım.
Sen gelecek misin?
Ama ben çağıracağım. Çağıracağım ben.
Geleceksin değil mi?
Hayır. Ama ben çağıracağım.
Kayacakmış mı, ne diyor?
Kalacakmış, gelmeyecek, kalacağım diyor.
Suya bineceksiniz, gemiye bineceğiz şimdi.
Ya gemiden korkulmuş, ne güzel gideceğiz Ama bak işte şimdi
Daha önce hiç bindi mi Salih?
Nasıl?
Bindi vapura falan.
Bindi.
Evet, bota bindi herkes, ekip. Tamam, denge sorunu.
Pardon.
Şimdi gideceğiz. Var mı başka?
Başka yok, bu kadar.
Oğlum orası tehlikeli şu anda.
Gel montuna giysene sanki. Gel. Bak aşağıdan su göreceğiz şimdi, balık göreceğiz. Şimdi göreceğiz, hareket edelim. Otur babanın kucağına.
Şansımız varsa yunus balıkları. Hatta biraz daha şanslıysak
Ben yüzümü bulamıyorum, nereye koydum bilmiyorum.
Evet, en sevdiğim yer burasıdır. Sağlam mıdır? Güvenebilir miyiz buna? Güvenebiliriz. Bizim ekip devam ediyor. Evet, suyun ortasında olmak güzel bir duygu. Harika bir duygu. Hepinize tavsiye ederim.
Evet, suyun ortasında olmak böyle bir keyif. Evet, devam ediyoruz. Evet, bot turu başlamıştır. Bot turu nereye doğru götürür bizi bakacağız. Bu ileride gördüğünüz sahil karette karetteların yavruladığı sahillerden bir tanesi, koruma altında. Karette karettelerle birlikte doğumlarını izlemek isterseniz ya da birlikte yüzmek isterseniz karette karettelerle Haziran sonu Temmuz'da burada olmanız lazım. Ağustos'ta keza. Evet, şimdi Batık şehre doğru gidiyoruz. Şimdi buradan baktığın zaman iyi sallanıyor değil mi Lütfü? Bir action yapayım mı? Action boogie oraya doğru. Ne dersin?
Vallahi dikkat et ya. Yaparsın sen ama.
<laughs> Yaparsın.
Sen yapar.
<laughs>
Bence yavaşlayınca.
Ali nasıl gidiyor? Keyifli. Baya güzel sallanıyor ama ha.
Evet. En az burası sallan.
Mide bulantısı yok değil mi?
Yok, hiçbir zaman yok.
Her şey yolunda.
Gayet.
Harika. Dostluğunuzda.
Evet, Batık şehre doğru bir yolculuk. Ekip burada. Muhteşem Demre, muhteşem sahil. Evet, bot turunu özlemişim gerçekten. Eskiden her gün çıkardık. Kuzen Manavgat Flusfat aklıma geldi. Ah, mis gibi. Allah. Ama iyi sallanıyor ha.
Bir rüzgar var. Muhteşem sahil. Ah, bir rüzgar var, anlatamam. Uuu, iyi sallanıyor. <laughs> Düşeceğim. Evet, uçsuz bucaksız ta uzaklaştık karadan, limandan. Atık, atık diyorum. Antik sualtı şehrine doğru gidiyoruz. Kaptanımız burada. Ulu Manitu yön veriyor.
Çiftçi.
Ekip burada.
Bakıyorum ağzı hiç boş durmuyor.
Evet. Batık kente doğru geldik. Tam ucundayım. Geminin tam uç kısmında batık kente doğru gitmek çok keyifli. Muhteşem bir duygu.
Karşıda delikleri buranın bağlantısı var.
Evet, batık şehir burada arkadaşlar.
Depremden sonra bağlantı kırıyor. Bak hep evler taştan duvardan örme. İleride evlerin merdivenlerini göreceğiz, çatılarını göreceğiz. İlk dönemlerin şimdi yaşam alanı burası.
Burası komple batık şehirmiş. Bir de karşıda bir yer var. Orası da muhteşem. Karşıdaki yer. Muhteşem bir kale var orada.
Siz yokken ben gittim ben amcamla. Bakın hemen karşıda yine evlerin merdivenleri var. Küçük küçük. Dış kısımlarda. Deniz önceden bu kadar yüksek değil, daha sonra yükseliyor. Yine geldik, evin bir tane merdiveni var. Bakın yukarıya doğru suyun içinde kalmış. Deprem böyle yukarıdan aşağıya doğru gelmiş. Hemen suyun içinde evlerin duvarları var. Hemen yukarıda bakın evin e, giriş kapısı var. E, az ilerimizde hemen evin duvarları var. Hep taştan duvardan örme.
Vay be.
Hemen üst kısımda bakın yukarıda üçgen biçimi evin çatısı var. Üç tane delik var ve yukarıda bir tane ahşabı koyuyorlar oraya, evin üçgen biçimi çatısı.
Göreceğiz. Bu bölge tapınakları, Hristiyanların tapınağı burası, kilisesi yani. Bakın orta kısmında küçük bir haç işareti var. Burada hiçbir zaman onarım yapı olmadı yani sadece e, kaymakamlık tarafından e, kapanan yerler şişman çalıların kesimi oluyor sadece. Yani hiçbir onarım yok. Depremden sonra tam doğal hali. Deprem ve deprem.
Muhteşem. Burada yaşamış adamlar. Mis gibi adada.
Hemen bu bölgede köyün hamamı, Romalılardan kalma köyün hamamı, bu görmüş olduğumuz taş duvarların olduğu yerler köyün hamamı Romalılardan kalma. Köyde iki tane tatlı su kuyusu var demiştik. Hemen bir tanesi karşımızda küçük dikdörtgen biçiminde ağzı var. Yuvarlak görünüyor.
Vay adamlar. Kekova Ovası'na, Kekova Adası'na ne güzel yerleşim yeri varmış. Burası ama hep batmış. Burası şehirmiş. Kekova Adası'nda nasıl bir deprem yaşandıysa bütün şehir suyun altında.
Yağmur e, kanalizasyon sistemi var hemen karşıda bir küçük. Arka adaya çıkıyor yani. Arkası zaten dışarıya çıkıyor.
Vay be, oradan oraya nasıl?
Son.
Evet, karşıda da Smyrna Kalesi. Tam batık şehrin karşı yakası, Kekova'nın karşısında.
Batuhan resim çekelim mi? Gel. Wow, asıl manzara buradaymış oğlum. Güzel, yukarı çıktın mı sen? Çıkalım mı?
Burada yaşamak isterdim ben. Burası neresiyse gerçekten Antalya'nın en güzel zamanı Burası Kekova Adası. Batık şehir. Hemen dibimizde ve karşısında da Simena Kalesi.
Kaleköy.
Kaleköy. Kaleköy.
Kaleköy. Evet.
Oo, profesyonel.
Kale. Orada da e, dünyanın en küçük tiyatrosu var. üç yüz kişilik.
Yapma ya.
Evet. E, Koçların orada bir tane ev var. Şu soldaki gördüğümüz ev var ya.
Koçların mı?
Koçlar.
Bu köy değil değil mi? Bir Kaleköy ama.
Kale, Kaleköy burası. Simene üç ağızda şu e, koyun hemen arkasında caminin olduğu yer.
Vay be.
Orası.
Sonradan mı gelişti bu köy yoksa e, Simena Kalesi'nden dolayı mı yoksa çok eski bir köy mü?
Çok eski bir köy. Çok eski bir köy.
Hmm.
O zaman da insanlar burada yaşıyormuş.
Hmm.
Ama şu an fazla bir gelişme yok. Çünkü yol yok buraya.
Vay be.
Araçla gelemezsiniz. Tekneyle yol yok.
Hadi ya.
Nerede yol var?
Vay be, doğru ya. Değil mi?
Yol yok.
Liman var.
Yazın zenginler İstanbul'dan yatlarıyla geliyorlar. Burada pansiyonlarda veya bir evlerde.
Yani zenginlerin e, tercih ettiği bir yer.
Tabii çünkü huzur var.
Başka hiç kimse.
Sessiz, sakin. Turkuaz rengi deniz. Herkese nasip olmuyor.
Sağ ol Halil Hocam.
Rica ederim.
<laughs> Olur inşallah.
Yani inşallah inşallah. Yok ama koçların orada evi var. Eskiden o büyük rahmetli koç burada yazın bir iki ay dinleniyormuş, istirahat ediyormuş, evet.
Vay be. Vay, ne güzel bilgiler.
Şimdi çocuklar geliyor mu bilmiyorum. Ama e, dünyanın en küçük tiyatrosu burada. Hatta e, şeyi biliyorsunuz, e, Midas, hani eşek kulaklı Midas var ya, hani Apollo, Marsyas, e, burada e, o müzik yarışması burada olmuş.
Midas'ın kulakları. Oynamıştım o tiyatroda. Hadi ya.
Mitolojiye göre, evet.
Vay be.
Evet.
Midas'ın kulakları.
Evet, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Halil Hocam. Halil Hocam Cindobre lehçeci.
Tamam, evet, tamam. Pozdrawiamy.
<laughs> Evet Süleyman, sana gelsin. Hep istemişimdir burada oturup gitmek. Oturayım mı? Oturursam geri kalkamam buradan. Evet. Kekova Yarımadası. Ne yarımadası? Ada bu. Kekova Adası. Burası da Simera'yı geçtik. Kaş'a doğru giden yol. Yol yok da burada. Böyle bir güzellik yok. Keyif vallahi. Kuzenler gelin bir öyle bir açılalım botlarla. Açılalım botlarla. Adalara gelelim. Sessiz sakin.
Ama ileride.
Gemi iyi sallanıyor ama.
Ürdün'de gitmiştim değil mi? Botla. Küçücük böyle botla. Bot diye. Ama, ama iyi para kazanıyorlar orada. Orada Kızıldeniz ya mermer.
Nasıl demiyor? Çekiyor. Devam.
Evet, Kekova Adası sağ tarafta ve sol tarafta yine sahil şeridi Kaş'a doğru giden. Bayağı bir yol aldık ha Kekova Mira'yı izlemek için, değil mi? Şimdi otele doğru yola gideceğiz herhalde. Otel artık, değil mi? Odaya yerleşeceğiz. Herkes bir duş alır. Umarım sauna şey vardır yine. Sauna mauna. Değil mi? Ne diyorsun GoPro? GoPro konuşabilsen, cevap verebilsen. İleride öyle şeyler olacak. Kameralar konuşacak insanlarla. Evet abi çok güzel diyorsun diyecek. Yordun beni diyecek. Çok çekim yapıyorsun diyecek. Ne diyorsun Ali?
Kesinlikle.
Evet, Kekova'dan dönüyoruz. Kekova Adası. Batık şehri gördük. Simena'yı gördük. Başköy'ü. Şimdi tekrar limana doğru yaklaşıyoruz. Şurada da karetta karettalar var yazın. Evet, limana yaklaşırken. O eski limanı da hatırladınız değil mi? Batıkşehir'de gösterdik. Suyun altında kaldı. L şeklinde. O liman halen suyun altında. L şeklinde sapasağlam duruyor. Evet.
Mama. Aslında mamayı biliyor musun? Mama, e, baba ne anne, e, papa, baba.
Evet, yazın gelip görmeyi unutmayın buraları. Demre'yi, Kekova'yı, Mira'yı. Böyle bir tur vardır. Demre, Kekova, Mira.
İspanyolca'da
Bütün o tarihi kalıntıları görmeniz için birebirdir bu turlar. Kaçırmayın yazın. Şimdi Mart'ın ortasındayız. Antalya'nın en güzel zamanı. Tişört, şort bile giyebilirsiniz. Nem yok. Bu daha iki ay böyle sürer. Nisan, Mayıs'a kadar. Sonra Mayıs'tan itibaren hafif şöyle sıcaklık bastırır. Nem de gelir Haziran'ın sonuna doğru. Ama şimdi üç ay güzel zaman.
Geldik mi bile? Gel yukarıya çıkalım.
Evet, limana geldik. İyice yaklaştık. Karşıda Kekova'yı bıraktık. Kekova. Ta oradan buraya geldik. Aşağı yukarı bir iki saat falan sürdü.
Aa, yapma.
Peki daha fazla, iki buçuk saat.
Yapma yapma. Boğazımız kopar.
Mis gibi denizin kokusu geldi. Denizin o tuzlu kokusu. Ne demek istiyorum anlıyorsunuz değil mi? Aa, yaz geliyor arkadaşlar. Denizin tuzlu kokusu güzel güzel çarpıyor. Yosunlarla karışık. Rakı ve balık, yeşillik.
Sanki ben baba olmayacağım, abi olacağım. Tamam, ben de ablayım. Babamın da annemin ben de abi.
Deniz börülcesi, rakı ve balık. Ve deniz suyunun o tuzlu kokusu yüzünüze çarpar. Mis gibi.
Ne oldu?
Evet, yaz geliyor arkadaşlar. Tadını çıkarın. Biz limana geldik. Hızır Seymur bekliyor.
Herkese merhaba. Şimdi dört dakika sonra otobüs alacağız.
Yanaşıyor kaptan.
Ama tek hala buradayım. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Ağamız da burada.
Ben buradayım.
Merhaba. Ceren de burada. <laughs> Neydi o? Buradasın yani. <laughs> Dans ediyor Ceren. Ceren dansı da seviyor. Evet, yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Çok iyi yaklaşıyoruz.
Bak nasıl yaklaşıyor.
Edemem. Daha bana bir şey yapma ha.
Geri geri yaklaşıyor.
Yoksa beni öldüreceksin. Sen de bana yap. Kalbim.
Evet, bu da bir Kekova turuydu.
Kalbim ne? Kalbim, kalbim.
Beğendiyseniz subscribe, beğen, alarm, alarm biliyorsunuz işte.
Yok, şu an tatlının oğlu.
Hadi iyi hafta sonları hepinize.
Hastane işte burada. Deniz kapı.
Evet, indi bile.
Ya.
Evet. Üf, şunu tuttu bizi bak orada. Aha, yakaladı.
Hayır hayır.
Kafa kafa. Yani bu bizim normal kafamız.
Burası kaç metre?
Burası tabii ıslanmıyor.
Ha.
Burası arkadaşlar.
Evet yaklaştık, geldik bile. Ustamız tamam. Evet, bayağı gerildi zincir.
Ne? Aa, yapma. Anne yok.
Ne şimdi tekneden?
Hayır.
Zincir çok uzun.
Bilmeyeceğim.
Sercan'ın bot turu nasıldı? Tekneci mi olmak istiyorsun sen? He?
Hayır.
<laughs>